Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle birlikte rahatlatıyorum. Bir de şey oluyor. <clears throat> Başlatıyoruz arkadaşlar. Rahatladınız mı biraz? Ben rahatladım. Ay bu çok güzel. Hmm, güzel. <clears throat> Rahatlamak çok iyi. Aa, çıtır çıtır çok iyi makarnalardan. İyi. Ne yaptılar be? Adam direkt ezdi. Hop. Ne oldu sana? Gözlük. Haşat. Yumurtalar. Haşat. Ama rahatlatıyor ha. Gerçekten. Kaç dakikalıkmış? İki dakikalık arkadaşlar. Hemen biter bu video. Hayatım böyle on numara bak. Ay slime. Oğlum. Abo. Ay çok güzel oldu. Hiç bundan rahatlamadım. Of. Çok iyi. Ama rahatlatıyor ha insan bak. Bunlar. Oo, çok iyi. Arkadaşlar siz rahatlıyor musunuz? Rahatlıyor musunuz? Yorumlara yazın. Bol bol. Saksıda bir tane. yirmi dört saniye. yirmi dört saniye geçti mi bitiyor arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.